Evet adoslar, kayda başladım mı? Başlamışım. Ee, Shurima ve Gölge Adaları, Adaları ile ilgili, daha doğrusu Nasus'la ilgili diyelim. Bir deste hazırladım. Ee, daha önce hiç bunu derece, dereceli de kullanmamıştım. Ee, böyle bir çılgınlık yapıyorum. Bir anda dereceli. Ne diyorsunuz? Yani bir anda. Plat üçten umarım dörde düşmem. <clears throat> Sıkıntılı kişiler gelecek muhtemelen. Neyse bakacağız. Hadi bakalım. Umarım güzel kartlarla başlarım ya. Bu deste belki daha önce karşınıza çıkmıştır. Ben de rakiplerimde sürekli gördüğüm için oynamak istedim. Ee, bir tane yer kartı var. Öldürmeli falan. Evet. Karşı tarafta Shurima'nın diğer kalanları mevcut derken güzel bir başlangıç. Şöyle. Helia mahzenlerini oynayacağız. Bu kartın olayı <clears throat> oynadığınız birimlerin e, birimleri yani öldürerek e, ondan daha böyle bir üst manalı olanları çağırmak. Birazdan da şahit olacağız zaten. Arkadaşın destesi biraz yavaş bir deste, işime gelir. Böyle oynayalım. Azir geldi. <clears throat> Şimdi yalnız bu ruh gözcülerinin burada olması kötü oldu. Onların destemde olması gerekiyordu. Neyse. Azir'i saldırtacak mı? Ne yapacak lan bu? Ve artı iki artı iki bir şeyler vardı ama. Ee, şöyle yapalım. Okey. Başlayalım o zaman. Şimdi Veigar gelecek. <clears throat> Şöyle bir Veigar'ımız mevcut. Ee, şöyle yapalım. <clears throat> Abo, yer kartını mı yok edersin? <laughs> Shit.
<clears throat> Tamam, en azından Nasus'a birazcık buff getirelim. Yer kartı lazım lan bana. Hazır boşken de saldıralım abi. Ya hiç şu an bu ablayla uğraşamayacağım. Git. Queen Muin hiç uğraşamam şu an. Öl. Oo, Veigar'a göz dikti. Ne diyorsun ya? <clears throat> Tamam, sıkıntı yok. Devam. Nasus geldi. Aa, LeBlanc varmış lan. Çok iyi. Bir tane kart oynamıştım. İki seviye şampiyon koyar diye. LeBlanc'ı koymuş. Yani garip. Bunu yalnız öldürelim. <clears throat> Bu ne? Kum taşı. Bu da kum taşı. Okey. <clears throat> Nasus'u mu çağırsam? Ya da bunu mu oynayalım? Ne yapsam lan? Çok arada kaldım şu an. LeBlanc atalım bir tane. Bunu da oynayalım. En azından saldıramasın. İnşallah birimi yoktur ya. Çünkü saldırırsa yer taşları çok kuvvetli olduğu için bir zorlayacağım hafif. Hadi abi. Güzel. Tamam, LeBlanc'la saldırabilirim şu an. Oo, Viego hoş geldin. Çok iyi lan.
Oğlum oynadığım deste başka, şu an yaptığım hamleler <laughs> bambaşka yani. Bu ne lan? Çok iyiymiş. Hani işler sarpa sardığında böyle bir B kapısı koymuşuz yani. Çok iyi. Şöyle bir Nasus alalım buraya artık. Tamam, bundan sonrası bizde. Daha da sıkıntı olmaz. LeBlanc'ı feda edelim. Zaten bir sonraki el Viego arkadaşı çağıracağı için sıkıntı yok. Aynen öyle. Bu arada Nasus da seviye atladı. Pas geç. Şimdi ver abi onu bakayım. O abi bizimmiş bakalım. Ver bir onu bakayım. Şöyle babacığım bir koyuyoruz bunu. Evet, rakip de teslim oluyor. Yani ilginç bir oynama tarzı oldu. Hani asıl göstereceğim şeyi gösteremedim ama bu da okey yani. <laughs> Viego ve LeBlanc'ın bir anda ortaya çıkması. Yani okey yani. Sıkıntı yok. Plat üçten devam hocam. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere.